Ama onu her zaman odasında tutmamız mümkün değil. Bir gün mutlaka odasından çıkacak. Ya ona biri gerçeği anlatırsa? O zaman ne yapacağız?
Söylediklerini anlıyorum Barat ama şu anda başka bir seçeneğiniz yok. Bayan Anjali ile Asta'nın hayatta olduğunu fark etmesini sağlamanız gerekiyor. Onları hayatta tutmanız gerekiyor.
Hayatta tutmak mı? Bu ne demek oluyor?
Shlok.
Abi doktor neler söylüyor? Hayatta tutmak demekle ne demek istiyorsunuz?
Ee, Shlok sen, sen...
Annemle Asta'yı neden hayatta tutmamız gereksin?
Sen, sen Shlok...
Abi Asta'yla annem nerede? Ne durumdalar? İyiler mi?
Bak gel odanda konuşalım Shlok.
O yüzden beni görmeye gelmediler. Jyoti, annemle Asta nerede?
Shlok beni dinle.
Onlar nerede? Söyleyin bana!
Shlok lütfen.
Annemin fotoğrafı. Annemin fotoğrafına neden çiçek astınız?
Shlok hadi odana gidelim.
O fotoğrafa niye çiçek astınız?
Hadi odana gidelim de anlatayım sana.
Sen aklını mı kaçırdın?
Shlok, Shlok, Shlok. Shlok beni dinle.
Anlamıyorum. Neden annemin resmine çiçek astınız?
Shlok. Shlok aslında...
Neden annemin resmine çiçek astınız?
Shlok. Gel bunu odanda konuşalım hadi.
Nerede annem? Asta'yla annem nerede? Sana bir şey sordum, cevap versene. Annemin fotoğrafına neden çiçek astınız? Asta'yla annem nerede? Asta'yla annem nerede diye soruyorum, neden cevap vermiyorsunuz? Neredeler?
Shlok benimle gel lütfen.
Hayır. Annemle Asta nerede? Abi söylesene, annemle Asta nerede?
Annemle Asta neredeler? Abi sana son kez soruyorum. Annemle Asta nerede? İyiler mi? Bana yalan söyleme sakın. Yalana dayanamam biliyorsun.
Tamam, anlatacağım, dur. Altı ay önce sen, annem ve Asta kaza geçirdiğiniz anda... O zaman sen...
Affedersiniz.
Shlok! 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 Sana bir şey olmayacak. Shlok! Doktor! Shlok! Sana hiçbir şey olmayacak Shlok. Hiçbir şey olmayacak. Sana hiçbir şey olmayacak Shlok. Ben buradayım. Sana hiçbir şey olmayacak Shlok. Doktor! Doktor! Doktor iyi olacak değil mi?
Durumu son derece kritik. Çok derin yaraları var. Onu hemen ameliyathaneye götürün.
Peki efendim.
Shlok! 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 Sana hiçbir şey olmayacak. Müfettiş Bey, annemle Asta nerede? Annemle Asta nerede? Bana cevap verin!
Annemin başına bu gelmiş olamaz. Annemin başına bu gelmiş olamaz. Annem. Annemin başına bu gelmiş olamaz. Olamaz.
Abi yalan söylüyorsun değil mi?
Keşke yalan söyleseydim.
Yalan söylüyorsun değil mi? Anneme bir şey olmadı. Yalan söylüyorsun değil mi? Abi konuşsana, yalan söylüyorsun değil mi?
Keşke. Keşke. Keşke yalan olsaydı Shlok.
Abi.
Abi. Abi lütfen kendini topla.
Sen hayattayken sana saygı duymadım. Tam sana saygı duymaya başladığımda da beni bırakıp gittin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.